Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Semih. Arkadaşlar bugün Roblox'ta bir oyuna girilmeme sorunu var. Onlar kesinlikle ban değil arkadaşlar. Çoğu hile açanlar onları ban sanıyor. Denemedim. Ya bak yeni düşündüm. Yapayım dedim yani. Hiç denemeden direkt videosunu çekiyorum ve bayağıdır bir haftadır video çekmiyorum. İçerik bulamıyorum. Bir sürü içerik var ama neyse. Şimdi arkadaşlar öncelikle zaten dur önce şuradan yapayım. Şimdi arkadaşlar Roblox'ta şurada şey olur. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Settings'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan Parental Controls'e giriyorsunuz. Burada alayıcı yazıyor. 13 artıya çekiyorsunuz bunu. Hemen pinimi gireyim geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 13 ve üstüne aldım. Hemen şimdi View Details diyorum. Oldu mu? Evet. Gördüğünüz gibi oluyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. 5 like daha yeni video gelecek. Hadi görüşürüz.